Matematik Hamleleri bir kitabı test iki yüz otuz sekiz birinci soru. A B iki basamaklı doğal sayısının altı katına, A B'nin altı katına her defasında sekiz eklenerek iki bin sayısı elde ediliyor. Yani buna sekiz ekliyoruz, bir daha ekliyoruz, bir daha ekliyoruz. Yani sekizin katlarını ekleyerek iki bin sayısı elde ediliyor. A B iki basamaklı doğal sayısının en büyük değerinin rakamları toplamı. Şimdi A B var, K var, iki bilinmeyen. Düzenleme yapalım, değer vererek bulmaya çalışalım. ikiye bölsek üç tane A B artı ikiye bölsek dört K, ikiye bölsek bin. Buradan üç tane A B eşit dört K'yı diğer tarafa atınca bin eksi dört K ve üç tane A B eşit dört parantezini aldığımızda iki yüz elli eksi K olur. Şimdi eşitliğin sağ tarafı dördün katı. Sol tarafı da dördün katı olmalı. üç dördün katı değil. O halde A B sayısı dördün katı olmalı ki eşitliğin iki tarafı da dördün katı olsun. Ne diyor? A B iki basamaklı doğal sayısının en büyük. En küçük dese mesela dördün katı olan iki basamaklı en küçük doğal sayı on iki. Ama en büyük diyor doksan altı. Bu sayının rakamları toplamı dokuz ile altının toplamı on beş. Cevabımız C seçeneği. İkinci sorumuza bakalım. İki basamaklı bir doğal sayının, buna A B diyelim, üç katının beş ile bölümünden kalan. Bu sayıyı beşe böldük. Bölümü bilmiyoruz. Kalan da x olsun. İle bu sayının kırk bir fazlasının, yani A B'nin kırk bir fazlasının beş ile bölümünden kalan, beşe böldük. Bölüm ne bilmiyoruz. N olsun. Ne diyor? Aynıdır diyor. Yani A B'nin üç katını beşe böldüğünüzde kalan x ise A B'nin kırk bir fazlasını beşe böldüğünüzde kalan yine x oluyormuş. Peki. Şimdi üç A B, bu birinci bölmedeki eşitliği yazalım. Yani bölünen eşit, bölen çarpı bölüm artı kalan. beş M artı x. İkincisinde de A B artı kırk bir eşit beş çarpı n artı x. Şu x'lerden kurtulmak için taraf tarafa çıkaralım. üç A B'den A B çıkar. iki A B eksi kırk bir beş m'den beş n çıkarınca beş m eksi beş n, x'ler gidecek zaten. Şu iki A B'yi yalnız bırakalım. iki A B eşit. Eksi kırk biri bu tarafa alalım. Önce şurayı beş parantezine alalım. M eksi n artı kırk bir. Şimdi değer verelim. Çünkü hem A B var hem de burada bir başka bilinmeyen var. İki tane bilinmeyen, değer vermekten başka bir şansımız yok şu an için. M eksi n'e sıfır versek kırk bir ikiye bölünmez. bir versek beş, kırk bir daha kırk altı. iki A B'nin kırk altı olması için A B'nin yirmi üç olması gerekiyor. Şimdi sağ tarafta beşin katı ya. yirmi üçe beş ekleyerek veya beş azaltarak ilerleyeceğiz. En küçük değeri demiş. yirmi üçten beş çıkarsak on sekiz. Buradan da beş çıkarırsınız. Eksi dört olur. Ee, biz beş daha çıkaralım. on üç. beş daha çıkarsak sekiz olmaz. Çünkü iki basamaklı sayı olmaz. Dolayısıyla alacağı en küçük değer on üç. Rakamları toplamı isteniyor on üçün. bir artı üç o da eşit dört. Cevabımız D seçeneği. Üçüncü sorumuza bakalım. Ne diyor üçüncü soruda? Şöyle yerleştirelim soruyu. Kenan'ın cebindeki bilyelerin x tane bilyesi olsun. iki katı daha bilye alınarak, yani iki x tane daha bilye alınarak Kenan'a hediye ediliyor. Ne oldu Kenan'ın? üç x tane bilyesi oldu. Kenan bu bilyeleri beş farklı kutuya belirli bir sırada teker teker atmaya başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Şuna bir tane atıyor, şuna bir tane, şuna bir tane, şuna bir tane, şuna bir tane. Sonra tekrar dönüp devam ediyor. Son attığı bilyeyi kutu ile ikinci bilyeyi attığı kutu aynı oluyor. Yani bilyeleri atmaya devam ediyor böyle ve en son şu kutuya atıyor. Yani artı iki dediğinde bitiyor. Zaten set beşli. Demek ki Kenan'ın bilyelerinin sayısı üç x neye eşitmiş? Beşli bir sette artı ikiye eşitmiş. Yani şöyle söyleyelim. Bir tur yapıyor. Geliyor bir tur daha yapıyor. Geliyor bir tur daha yapıyor. Hep beşin katı. En son şu ikinci kutuya attığında bitiyor. Dolayısıyla Kenan'ın bilyelerinin sayısı beşin katından iki fazla. Buna göre Kenan'ın başlangıçta kaç bilyesi olabilir diye soruyor. Peki şöyle diyelim. K yerine bir versek olmaz. iki versek olur. Şurası ne olur? on iki, x'in değeri dört. Tekrar söyleyelim. K yerine sıfır verdik olmadı. bir verdik yedi olmadı. iki verdik. beş kere iki on, iki daha on iki.
on iki, üçün katı dört. Bundan sonrası kolay. Hani şu dört, şu iki ya. üç ekleyeceğiz. üç ekleyince ne olur? beş. Buna dört ekleyeceğiz. dokuz. üç ekleyeceğiz. sekiz. beş ekleyeceğiz. Evet. on dört. üç ekleyeceğiz. on bir. beş ekleyeceğiz. on dokuz. Biz Kenan'ın bilyelerinin sayısı x'i bulmaya çalışıyorduk. X nasıl değerler alıyor? dört, dokuz, on dört, on dokuz. dört, dokuz, on dört, on dokuz bu şekilde değerler alıyor. Dolayısıyla x'in değerini şöyle söyleyeceğiz. dörtten dokuza beş, dokuzdan on dörde beş, on dörtten on dokuza beş. Hep beşin katı şeklinde gidiyor. Artan sayı da dört. Yani beşin katından dört fazla. beşin katından dört fazla değil. E seçeneği beşin katından dört fazla. Yani altmış dokuz olabilir. Cevabımız E. Dördüncü sorumuza bakalım. İmge saat tam olarak sıfır altı on beş. Tamam. Simge ne diyor? elli bir üzeri dört saat sonra. Şimdi şu elli bir üzeri dört saati bulmaya çalışalım. elli birin yerine ne yazalım? elli biri yirmi dörde bölelim. yirmi dört saat bir gün. iki çarpı yirmi dört kırk sekiz, kalan üç. Peki. elli birin yerine üç yazabiliriz. üç üzeri dört ne olur? seksen bir. seksen biri yirmi dörde bölelim. üç kere yirmi dört yetmiş iki, kalan dokuz. Evet. Yani elli bir üzeri dört yirmi dördün katından dokuz fazla oldu. Dolayısıyla sıfır altı sıfır altı on beşe dokuz saat ekleyeceğiz. Ekleyince ne olur? on beş on beş olur. Yani on beş dediğimiz belki de üçtür. Yani sıfır üç on beştir. Ya bu ya bu. İfadesinin değeri kaç olabilir? A, B, C'de. Saat çünkü A, B, C'de. bir ile beşi toplasak altı, bir ile beşi toplasak altı, altı, altı daha on iki. Cevabımız C. Bunun olmaması gerekiyor. bir, beş, altı, üç daha dokuz, dokuz zaten yok. Cevabımız C seçeneği. Beşinci soruya bakalım. Karacabey ne diyor? elli bir cevizi çocuklarıma paylaştırsam çocuklar aynı sayıda ceviz alıyor. Bana da bir ceviz kalıyor. Şimdi bakın.
Bana da bir ceviz kalıyor. Yani elli birden biri çıkarsak elli. elli tanesi çocuklarına paylaştırılıyor. Tamam. Peki Karacabey'in en fazla altı, en az üç çocuğu varmış. Yani çocuk sayısı altı, beş, dört, üç bunlardan biri. elli şunlara bölünecek. altıya, dörde, üçe bölünmez, beşe bölünür. Demek ki beş tane çocuk var. Peki. Buna göre Karacabey yüz on üç fındığı çocuklarına her çocuk eşit ve olabildiğince çok sayıda fındık alacak şekilde dağıtırsa kendisine kaç fındık kalır? Şöyle yapacağız. yüz on üç tane fındıktan Karacabey'e ayırmadan beş çocuğa böleceğiz. Çocuklar olabildiğince çok gitsin. Kalanı Karacabey'e vereceğiz. Yani yüz on üç sayısını, yüz on üç sayısını beşe böleceğiz. on birde beş, iki kere beş, on, kalan bir. on üçte beş, iki kere beş, on, kalan üç. Her çocuğa yirmi iki tane düşüyor. Kendisine kaç fındık kalır diyor. Kendisine kalan fındık sayısı üç. Cevabımız C seçeneği. Altıncı ve son sorumuza bakalım. Sena bugün çarşamba. Şöyle çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı. X gün sonraki gün cuma olacak. Çarşambaya bir, iki. Yani x'in değeri iki olabilir. Çünkü iki gün sonra cuma. Ama ikiye yedi ekleseniz değil mi? yedi gün sonra, yani dokuz gün sonra yine cuma. Bir yedi daha ekleseniz, bir yedi daha ekleseniz hep böyle. Yani iki artı yedinin katı. Madem iki gün sonra cuma, bir çarşamba ya. Sena bugün çarşambaymış. X gün sonra cuma olacak. iki gün sonra cuma ya da ikiye yedi ekleyin dokuz veya bir yedi daha ekleyin yine aynısı olur. Demek ki x dediğimiz aslında yedinin katından iki fazla. Cuma olması için iki gün gitmesi gerekiyor. ikiye her yedinin katını eklediğinizde yine aynı yere gelirsiniz. Sena'nın açıklamasındaki x aşağıdakilerden hangisidir? yedinin katından iki fazla olacak. Yani mesela şu yetmiş yedi yedinin katından iki fazla mı? Hayır, tam yedinin katı. yetmiş sekiz değil, yetmiş dokuz. Tamam, cevabımız C. Çünkü yedi K artı iki eşit yetmiş dokuz desek yedi K yetmiş yedi, K da on bir olur. yedinin katından iki fazla olan yetmiş dokuz, diğerleri değil. Cevabımız C seçeneği altıncı soruda. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.